100.000 TL ödüllü Human Hunters'a hepiniz hoş geldiniz. İlk düdükte yarışma başlayacak. İkinci düdükte yarışma bitmiş olacak. Sizlere başarılar diliyorum arkadaşlar.
Kaldıran var mı?
İçeride var.
Ha, onu aldım.
Köşeye çift oynanabiliyor mu silah acaba?
Bir dakikadan sonra bunlar çıkmaya başlayacak ya. Herkes bir tarafta olsun, herkes bir tarafta beklesin ama girmesin. Onların çıkmasını beklesin. Çıktıktan sonra 15 dakika bittikten sonra zil sesi geldikten sonra hepimiz aynı anda binanın farklı taraflarına girelim bence bana sorarsanız.
Onlara göre hareket edelim yani.
Evet, binanın çevresini sararız.
Ama 15 dakika sonra onlar da çıkabiliyor olacak ya, o zaman
O zaman şöyle olur.
Tamam hepimiz dağılacağız ya, onları vurma ihtimalimiz
Şu an çıkarız, binanın etrafını sararız.
Bence şu an çıkıp
daha çok.
O zaman gel.
etrafını sarmamız lazım.
Bence şu an öyle yapalım. Her arkadan, sağdan, soldan.
Herkes her yer.
Bakalım ne var ne yok. Buradan camdan bizi vurabiliyor mu?
Onlar görüyor ama bizi şu an.
Ama şu an arkadan çıkıp dağılalım bence.
Gördüğünü biliyor.
Arkadan çıkıp dağılmamız lazım bence. Hadi gidelim.
Yukarıda birinin silahını aşkım fazlasını.
Camdan vurabiliyorlar mı, vuramıyorlar mı?
Silah bulamayan kim vardı?
Aynen.
Ben buradan gidiyorum.
Aşkım.
Hadi.
Bana bak şunların oraya gidelim.
Gülüm orası çok açık alan. Ben buradan kenardan gideceğim. Buradan tek cephe yürüyor.
Aşkım üç daha iyi bence ya.
Sen oradan git, ben buradan gidelim. Yolumuz burada ayrılsın.
Hayır.
Ama çok açıktasın sen. Vazgeçtim oğlum sen. Karının sözünü dinlemez.
Ama değil misin?
Arka tarafa bastı.
Herkes buradan gitti. Tamam mı? Adamlar da zaten bekliyor ki oradan gelsinler. Hepsi arkada şu an zaten yan cephe tutuyorlar. Hiç hangimiz önden gitti?
Ama tersten mi gidelim? Çok açıkta.
Tersten gidelim.
Neler onlar şu an?
Tam oradalar da.
Bence bir tane döner. Sen git. O zaman buradan hızlıca kaçabiliriz. Nasıl gidiyor diye baktım. Evet. Bir şey diyeceğim, ben camı kuruyorum. Sen kim vuruldu?
Onlar yukarıda ne yapacağım? Arkaya kaçacağım ben.
Vuruldum.
Giremedim.
Vurulmamak için çok çabaladım. Binaya yaklaştık ama onun bizi gözettiğinin farkında değildim. Tam binanın arka tarafından içeri girmeye çalışırken vuruldum boynumdan ve çıktım oyundan.
Ve yine oyun dışı kalan <laughs> Derya var. Derya, seni de alalım böyle.
Biz de Güler'le birlikte takım olmaya çalıştık. Ama olmadı, başaramadık. İçeri girmeden daha vurulduk. Ben de baş parmağımdan vuruldum. Bayağı can acıtıyormuş aslında ama çok eğlenceli.
Üzgünüz. Kazanmaya gelmiştik. Olmadı. Bakalım diğer arkadaşlar neler yapacak. Heyecanla bekliyoruz.
Hatırlıyor musun? Şeyin hakkında konuşuyorduk, sniper'ın hakkında.
Ha?
Korkutma be ananı.
Karşıda Emre biri var.
Nerede?
Tam bak karşıda. Bizim adammış be. Gel.
Yok.
Tam orada basma. Yok.
Başladı. Çıkacağız. Gel gel binanın içine.
Emir içeriye.
Gel içeri.
Bak şimdi. Ben sağdan sen soldan gireceğim, tamam mı? Hedef şaşırtacağız, tamam mı? Vurulmamaya bak. Kıvrak ol, hareket et.
Çok açık. Çok açık.
Bang! Vurulmuş burada.
Vuruldum.
Şu anda oyun heyecanlı bir şekilde devam ediyor. Vurulan arkadaşlarımızın olduğu kadar vurulmayan arkadaşlarımız da var. Bir arkadaşımız daha vuruldu.
Evet.
Senin de duygu ve düşüncelerini alalım. Nasıldı oyun?
Çok heyecan dolu, çok eğlenceli. Elimden geleni yaptım ama çok ustalar. Ama herkesi bekleriz. Gerçekten çok eğlenceli. Arkadaşlarınızla, çevrenizdeki insanlarla çok güzel aktivite yapabileceğiniz bir yer. Çok teşekkür ederim. Ben çok eğlendim.
Zaten başlı başına oyun zevk üzerine kurulmuş. Yani tavsiye eder miyim? Ederim. Daha çok sosyal anlamda kendini geliştirmiş bir insanım. Hani severim aktiviteyi. Gayet eğlendim. Yani normalde zor haz alırdım çok şey yaptığım için ama bu gayet eğlenceliydi, gayet güzeldi.
Evet.
Onun haricinde ekip çok profesyonel. Ama ona göre davranıyorlar. Yani karşıdaki amatörse veya orta seviye bir bireyse ona göre hareket ediyorlar. Bu çok güzel bir şey.
Çok iyiydi. Silah bulamama rağmen bence iyi geldim. Binaya kadar girebildim. Ama merdivenleri çok iyi tutuyorlardı. Direkt kafayı çevirdiğim gibi yedim sağ kolumdan. Çok iyiydi ya. Harbiden. Yani heyecanı doruklarına kadar hissettim denilen bir laf vardır ya. Aynen o şekilde zevk aldım.
Yaklaşmakta bayağı zorlandın gibi gördüm.
Evet, bayağı zorlandım.
Bulunduğun bölgeden çıkamadın.
Binaları dolaştım, 5'te içinde gezdim, buraya <laughs> kadar geldim ama merdivende vuruldum.
Evet, nasıldı oyun hakkında biraz seni...
Çok eğlenceli ama ecel teri döktü. <laughs> Bir an gerçek sandım. <laughs>
Biz ana binaya gireriz, o 100.000 TL'yi alırız diyorsanız sizleri de humanhunters.com.tr'den başvuru yapmanızı bekliyorum. Ayrıca Instagram'dan Human Hunters'a girip bizleri takip edebilirsiniz. Herkese çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Human Hunters.